Merhaba arkadaşlar. Emir gelir birazdan. Bugün oyun oynayacağız ama
Minecraft mı oynuyorsun?
Hı.
Video mu çektiniz?
Çekeceğiz. Hatta çekiyorum. Evet.
Tamam mı?
Neyse. Yeter artık be. Bıktım. Bezdim hayattan. Neyse. Bakayım başka güzel. 5000'e. Uf, bunu mu alsam? Açım. Al. Direkt. Yes, yeni. Evet. Yeni motor hayırlı olsun isterim yorumlara. Evet. Uf. Karizmaya bak be. Hadi ya. Oyun oynayacağız burada, değil mi? Hayattan bezdirdi artık cidden ya. Ne reklam verdi. Ve başlıyoruz. Ya hadi da ya. Tekrar girelim, oyundan attı. Neyse. Evet arkadaşlar, sınavlar nasıl gidiyor? Güzelsinizdir bence. Güzeldir yani. Neyse. Bakalım tekrar açacak mı? Aha. Rampa gördüm mü ben? Neyse. Ya
Yaşasın. Yeşilin İngilizcesi.
Yaşasın. Yeşilin İngilizcesi.
Reklam verirse yerim ama artık ha. Hadi hızlı git ya. De şu ileriden uçacağım şimdi. An, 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 an. Ah be, gidiyorduk. Kulağım uçacak yakında. Ben oradan atlayacağım, taktım ya. Uf. Da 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 da. Bana ne ya? Da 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 da. Da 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 da. Aa, burada böyle mi oluyordu ya? Efendim. Arkadaşlar geri geldim. Devam ediyoruz. Ya ben ona mı tıkladım ya? Nereye atıyorsun beni? At bana. Ha. Ya ben buna tıklamadım. Bu istiyorum ben. Bu. Ha? Ha? Allah Allah. Yalnız ben burada ha, inşallah çıkarım bir yerde. Ama neden ölüyor şimdi? Aha. Denize gideceğim, bakayım oluyor mu? Neden öldüm ya? Ben bir şey yapmadım ki. Ta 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 ta. Ups. Han, no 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 no. Ta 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 ta.
O motoru kim aldı?
Ben aldım.
Nasıl ama? Tamam. Dur dur.
Kanka yemin et. Bak süresi yoktu.
Yok yok.
Kanka sen bunu nasıl aldın?
Oğlum paramla. <laughs>
Kanka benim haberim yok. Param olduğunu haberim yok.
At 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 at. Dur bir şuradan bir drift atıp geliyor.
Abi o neden şey atıyorsun? Hı? Onu neden şey yaptın? Al oraya attım.
Neden çarptın lan şimdi sen bana? Ben sana şimdi bir şey mi yapmıştım ha?
Yasir bu sefer benim evde tuvaletim geldiğinde size geldim. Sizin tuvaletiniz daha güzel. Evet.
Aa, suda yüzecektim. Neyse öldüm.
Suda yüzüyor.
Ah.
Evet arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Bakayım kaç saniye. Durduralım.
Bitiriyoruz. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Yusuf.
Son bir tane öne verelim.
Ya arkadaşlar.
Ay, ay da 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 da. Da da da. Ve video
Vah. Bitti.
bitmiyor ve.